Hazar!
Canım.
Aşkım, ya çıkmışsın. Ne kadar mutlu olduğumu söyleyemem sana.
Sen çıktığında da ben mutlu olacağım bir tanem.
Sen özgür ol da yeter bana.
Sen merak etme bir tanem. Ben seni bir şekilde buradan çıkaracağım.
Sakın başını belaya sokma, olur mu?
Sen şimdi düşünme bunları. Ben bir şekilde her şeyi ayarlayıp çıkaracağım seni buradan.
Bak, benim hatırım için. Ya sen tekrar hapse girersen ben ne yaparım?
Ben seni o kadar çok seviyorum ki. Senin için her şeyi yaparım. Erik gözlüm.
Erik mi? Ya, tuza batırıp yiyorduk, ondan mı bahsediyorsun? Ya aşkım, mevsimi geldiyse bir sonraki gelişinde getirir misin bana? Ya canım çok istedi.
Bir sonraki gelişimde buradan beraber çıkacağız inşallah bir tanem. İyisin değil mi? Kimse sana kötü davranmıyor.
E, iyiyim, iyiyim.